Düşler Ülkesine Yolculuk. Parlak yıldızların peşinde. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar masal diyarlarında yaşayan Asya adında bir çocuk varmış. Asya her sabah pencereden dışarı bakarak rüzgarın uğultusunu dinler, gökyüzünde yakaladığı her buluta bir şekil verirmiş. Düşlerinde renkli gökkuşağının köprüsünden geçer, meyve ağaçlarının altında sevimli hayvanlarla dost olur ve uzak yerlerdeki yıldızlardan gelen melodilerde dans edermiş. Asya için hayat, hayal gücünün rengarenk paleti gibiymiş. O paletle her gün yepyeni maceraları tuvaline işlermiş. Bir gün Asya sınıfta edebiyat dersi dinlerken öğretmenin anlattığı kelimeler onun kafasında dans eden birçok figüre dönüşüvermiş. Arkadaşları sanki savaşçılardan oluşan bir ordu olmuş, sanki kalemine ihtiyacı olan düşman kelimelerden onu koruyorlarmış. Asya, hayal gücünün kanatlarına konarak kelimelerle yazdığı destansı hikayelerinde hep başrol olurmuş. O an anlamış ki kelimeler sadece sayfalarda değil, onların arkasında gizli dünyalar varmış. Okul sonrası Asya her zamanki gibi bahçeye gitmiş, ona burada bulunan her çiçek bir sır taşıyor gibi gelirmiş. Bahçedeki bir çiçek ona zarif bir sesle düşlerinin peşinden git demiş. Asya çiçekleri takip ederek hayalindeki ormanın derinliklerine dalmış. Burada gümüş gözlü bir tilkiyle tanışmış. Tilki ona gerçeklerle hayallerin sınırlarının ince bir çizgiyle ayrıldığını anlatmış. Asya'nın meraklı bakışları altında tilki onu eski bir harita ile hazine avına çıkararak yeni efsaneler yazmaya davet etmiş. Bir gün Asya bir göle ulaştığında su yüzeyinde yansıyan yıldızları görmüş. Göl ona derinliklerinde neler olduğunu anlatmaya başlamış, onu dinlerken kalbinde yeni bir macera kıvılcımı yanmış. Suya atlayarak nehirlerin altındaki gizli dünyaya adım atmayı düşünmüş. Orada rengarenk balıkları ve su perilerini gözlerinde canlandırmış. Her bir dalga onun hayal gücünün yeni bir boyutunu keşfetmesine yardımcı olmuş. Bir gün Asya evlerinin bahçesinde oyun oynarken uzaktaki büyük dağı görmüş ve yeni bir ufka doğru yola çıkmaya karar vermiş. Hayalinde o yüksek dağa tırmanmış.
Zirveye ulaştığında dünyanın ayaklarının altında olduğunu hayal etmiş ve yüreğinde bir kıpırtı hissetmiş. Bulutların arasında özgürce süzülmeyi hayal ederken gökyüzünde dans etmeye başlamış. Üstünde parlayan yıldızlar ona hayallerin sadece gece karanlığında değil, gündüz de birer gerçek olabileceğini hatırlatmış. Asya, her yeni macera ile birlikte gerçeklerin ve hayallerin ne kadar iç içe olduğunu anladı. Düşlerinin peşinden koşarak her gün biraz daha zenginleşiyor, içindeki maceracı ruhu ortaya çıkarıyordu. Gece eve dönerken yıldızlara veda edip yeni düşlerin peşine düşüyordu. Uykusunda bilmediği topraklarda yeni hikayelere doğru yol aldı. Kimi zaman uyanık mıydı, kimi zaman hayallerinde mi yaşıyordu? Hayallerinin gücünü ve hayatın büyüsünü daha da derinleştiriyordu.